Selam hobidaşlar. Bugün iş yerinden çıktım. Saatim şu anda beş buçuk. Yine duramadım yerimde. Bir akşam suyu yapacağım. Yani kısmet olursa levreye olta atmayı düşünüyorum ama yine akşam ufak tefek videoyu dolduracak görüntüler alırım diye düşünüyorum. Savaşıya vibrasyon. Canlı yayında bir balık alır mıyız? Evet, canlı yayında turna yakaladık. Evet. Temiz yerden alacağız balığımızı. Temiz yerden çekeceğim. Evet. Ne yazık ki kepçemi bıraktım. Evet. Balığımız gidiyor gördüğünüz üzere. Bırakacaktık zaten. Evet. Gitti. Rast gelsin. Bütün hobidaşlara rast gelsin. Turnamızı aldık. Düzeltelim. Savaşıya vibrasyon dört gram. Buna turna <laughs> vuruyor. Gördüğünüz gibi vuruyor yani. Çalışıyor. Evet. Şansımızı denemeye devam ediyoruz. Buraya ben genelde perch avlamak için geliyorum. Ama turna da denk geliyor. Attığım yem de dört gram zaten. Perch avını ilk defa yapacak olanlar vardır. Genelde bu balık, yani dişli balıklar arasında en saldırganı olarak geçiyor. Yani yemi gördüğünde vuruyor.
Geçen videoda söylemiştim. Kırmızı tonları seviyor. Kırmızıda sıkıntı yok. Onun haricinde ben uzun uğraşlar ve denemeler sonucunda gördüğüm videolarda siz de izleyeceksiniz. Vibrasyona çok vurduğunu gördüm. Onun haricinde kendim denediğim, e, tecrübelediğim, evet bir tane balık aldık canlı yayında. Evet vuruyor. Hemen balığımıza odaklanalım. Evet. Bir tane balığımızı aldık. Ne olduğunu bilmiyorum. Turna mı, perch mü? Allah Allah. Aa, ha kefal tutmuşuz. Güzel bir kasna. Gördünüz mü? Bu vibrasyona söylen, söylenildiği üzere su gördüğünüz her yere atabilirsiniz diyorlar ki öyle. Güzel bir kasna. Çok fazla uğraşmadan bunu hemen suya iade edeceğiz. Canlı yayında da bugün ikinci balığımız. Bir tane turna aldık. Bu da tuzlu biber oldu gördüğünüz üzere. Güzel bir kasna. Evet, bunu da hemen iade edeceğiz dedim. Evet. Evet gitti. Güzel. Canlı yayındayız. Engin Bey de teşrif ettiler. Engin Bey.
Buyurun benim.
Herkese selam. Bu hastalık böyle bir şeydi. İşi gücü bıraktık. Koca fabrikayı kilit, <laughs> kilitlemeden çıktık geldik. Hadi canlı yayında bir balık yapıyoruz. Çok fazla oynak var ama suyun renginden büyük ihtimal vuruş yok. Evet. Güzel bir balık aldık. Canlı yayındayız. Oo, çok güzel vurdu. Kasna olabilir diye düşünüyorum. Turna da olabilir. Ama ne balığı olduğunu kestiremiyorum şu anda. Oo, güzel basıyor. Bayağı güzel basıyor. Görev... Uf. Çok güzel kasna. Allah. Wow. Mükemmel bir kasna. Bunu kamışa tarttırmayacağım. Misinadan alacağım. Of. Çok güzel vurdu. Çok güzel bir kasna.
Dur bir dakika. Dur dur bırakacağım seni, bırakacağım. Güzel bir kasna. Canlı yayında aldık. Çok güzel vurdu. Seni de ait olduğu yere, evet. Evet. Onu da gönderdik. Olta suda olan herkese rast gelsin. Bu işin heyecanı hiçbir şeyde yok. Çok güzel vurdu. Yani tuttuğunuz balık on santim olabilir, yirmi santim olabilir, otuz santim olabilir. Geçenlerde yani toplamda bundan iki önceki avımızda yedi kilo üç yüz elli gram bir turna çektik. Onun da videosu var. Yani bunların hepsi aynı. Aynı heyecanı yaratıyor. Yeter ki bu işe gönül verin. İyi seyirler. Oo, çok güzel balıklar atlıyor. Ama bize atlamıyor ne yazık ki. Şöyle deneyelim. Bizim balıkçı arkadaşların bir yanlışı var. Bunu direkt suya doğru atıyorlar. Yani suya doğru derken hep kendi gözlerinde ortayı hedefliyorlar. Ne kadar uzağa atarsak o kadar şansımız çok falan filan. Ama ben hep büyük balıklarımı... Of, çok güzel vurdu. Oo, canlı yayında aldık bir tane daha. Of, mükemmel bir kasna. Oba. Müke- oh. Mükemmel bir kasna. Çok heyecanlanıyorum. <laughs> Bugün bütün laflarım yarıda kaldı balık yüzünden. Uf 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 mükemmel bir kasna. Uf, çok güzel bir kasna aldık. Şuna bakar mısınız ya, mükemmel. Böyle çekiyoruz ama inşallah kamera çekiyordur. Bunu da olduğu yere geri bırakıyoruz. Mükemmel bir vuruştu ya. Teşekkür ederim sana bu keyfi yaşattığın için. Hadi. Evet, gitti. Çok keyifli bir av, av oluyor. <laughs> Neyse, ne diyordum en son? <laughs> Bu ileri fark ettiyseniz kıyıya paralel aldım bu balığı. Yani ileri atmanız değil mevzu. Suyun her tarafını tarayabilirsiniz. Sağınıza atın, solunuza atın. Yani illa ileri çok uzağa atacağım, büyük balık tutacağım veya oradan balık gelecek diye bir şey yok. Balıkların geneli zaten Şimdi sabah avlarında geceden kıyıya geliyor yatmak için. Yani balıklar genelde böyle çok derin suları tercih etmiyorlar. Balıklar da bizim gibi yatıyor gece. Yattıktan sonra sabah suyuna girdiğinizde, ilk avluğa girdiğinizde kesinlikle girdiğiniz yerin sağından mesela üç metre dört metre bir tarama yapın. Ondan sonra yaklaşık bir beş altı metre daha devam edin. Bu paraleli ilk önce tarayın, daha sonra ileri atın. Zaten güneş çıktıktan sonra balık otomatikman avlanmaya geçiyor. O zaman suyun her tarafını alabilirsiniz. Ama sabah suyu ilk güneşin doğmaya başladığı zamanlarda kıyıda şansınız daha fazla. Şahane bir manzara var. Bu manzarayı sizinle paylaşmak istedim. Bugün <laughs> ben güzel bir av yaptım. Engin Bey'de çok fazla bir şey yoktu.
Karar.
Yağmur yağdı. Aslında devam ediyorduk. Bir on on beş dakika daha güneşin batmasına vardı. Ama yapamadık. Engin Bey'in o totemli yemi olmadığı için pembe <laughs> çalıştıramadı.
Pembiş olmadan olmaz. <laughs>
Siparişlerimiz yarın geliyor. on tane istedik artık bu saatten sonra. Full tutarız diye düşünüyoruz.
Pilavdan döneri kaçırırız.
Olta suda olan herkese rastgele.